Ya bitiririm derken bu gezegen bittiğine göre ondan sonra çok daha farklı şeyler geleceği için bir mola veririz. Veririz. Bir e, böyle durumlarda hep like sayınıza bakacağım arkadaşlar. Hani söyleyeyim şimdiden. Eğer e, seri beğenilmezse ikinci bölümü gelmez. Yani ben kendim oynarım, evde oynarım. O benim için çok önemli. Yani like sayınıza bakıyorum. Düştün. Çık. Şunu şunun üstüne koyalım. Like sayınız önemli arkadaşlar. Dur. Şerefsiz. Çıkamıyorum. Bunu bunun üstüne. Dikkatlice. Seni de bunun üstüne. Bekle. Ya. Şerefsiz misin kardeşim? Hop çıktım. What the fuck? Ben oraya nasıl yetişeyim? Aa, tamam. Yetiştim. Bu yukarıdaki şey ne? Bu ne? Oha. Oha. Bir saat. Hayır. Otur. Ha, sen nasıl tutarsan öyle mi oluyor? Okey. Çıktım o zaman. Dur. Şerefsiz. Şerefsiz. Bitti. Gene bunlardan en sevdiğim. Şu an yeni tanışmama rağmen çok sevdim ben bunları. Boom. Headshot. Senden birkaç tane alabilirim. Senden birkaç tane alabilirim. Senden alabilirim. Dur dur dur. Seni kullanarak şunu öldürebilirim. Hayır. Şerefsiz. Benzin alakacık. Gitti benzinim o şerefsiz yüzünden. Canım full en azından. Aslında bu maçı, bu bölümü full benzinle bitir, şey, e, zarar almadan diyecektim tam da. Oha öldüm. Son anda online oldu ya şerefsiz. Hop sen oradasın, sen oradasın. Bak bir, bir sakin olursan hani. Oha daldılar abi. Bir dur diyorum.
Mal. Gel buraya. Nerede bu şerefsiz? Korkuyorum şu an. Ah, pilini çıkardım senin. Ih, ih sana. Lan dur, tekerlek gitme, tekerlek sen güzelsin. Tekerlek sana ihtiyacım var. Hop tamam. Tekerlek çünkü güzeldir. Gelme. Uzaklaş benden. Seni tuttum. Şimdi benim ihtiyacım olan şey ne biliyor musun? Yok aslında bir şeye ihtiyacım yok şu an. Dur dur dur. Aramızdaki bağ kopmasın. Nerede? Heh. Aa patlattı. Tamam. Baksana ekranım karardı. Canım azaldığı için. Raray. Nerede bir tane daha robot vardı burada? Aa burada. Yok alamıyorum şu an. Bu neydi? Bunun bir anlamı vardı. Bu, o beyaz taşın. Aldım. Ya bir git. Ya bir git. Ya öldüm. Ölünce o aldığın şeyler gitmiyor ya. O güzel yani. Ben onu seviyorum. Kardeş. Kardeş. Gideceksin mi? Mal ya. Az daha ölüyordum senin yüzünden. Yay motherfucker. Şurada bir şey var. Abi şunu patlatmaya çalışmıştım. Son anda. Mantıken tekerleklerini şey yapabilirim ya. Nerede bu? Oo nigga. Lan dur, oha o kadar uzaktan vurma be. Nasıl biter ya? Eh çıkardım. He motherfucker. Son anda. Hop burada toplar var. Ne oluyor? Ay eyvah. Ya. Of son anda online oldum. Burada bir yer mi var? Oha. Ben burayı görmemişim. Şşt, dur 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 sakin ol. Sakin ol, beni görmedin aslında. Burası gizli bir yer mi? Oha daha aşağısı da varmış. Aha aldım. Aa Z X'te.
Bu ne lan? Bu ne lan? Koca bir şey var burada. Bak. Kocaman. Hareket ettirebildiğim bir şey. Neden ihtiyacım olsun bilemedim. Ben buraya ilk defa geliyorum. Benzinim bitmek üzere. Bura nere lan? Aa, buranın dibi mi varmış? Sen beni nasıl görmüş olabilirsin ki? Heh. Hı. Sizleri çekelim buradan. Lan bir dur. Oha abi ya. Fake attı. Neyse, çok önemli bir şey olduğunu sanmıyorum orada ya. Şeydi büyük ihtimal, hani bizim aldığımız şey vardı ya, onu ölse öl, öldüğü zaman da te- etki veriyor dünyaya. Ne kadar şerefsiz bir alet. Allah'ım ya. Aldık zaten. Yardır. Bir şey görüyor musun? Ha ya. İnsan küfür ettireceksiniz ha. Sen bir gider misin? Bozuntusu. Hah. Buraya gelmiştik zaten. Bunlar var demiştik. Şu yukarıdaki götlü boklu şeyin gazabına uğramıştık. Heh. Şimdi ben burada bu toplarla ne yapacağım? Sen ne işin var burada? Bir git. Bu ne? What the fuck? Hiçbir şey göremiyorum. What the fuck? Ama burası çok büyükmüş. Oha, zıplattı. Ben bir etkisi olmaz diye düşünmüştüm. Çünkü hani aramızda baya bir şey farkı var. Şimdi benim buradan gelmem mi bekleniyordu? Ha, burası da en alt kısım mı? Hop değil, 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 çık. Tamamdır. Tamamdır. Hop benzin şeysi. Şu alet sinirimi bozuyor. Lan benzin biter mi? Mermi.
Neyse, benzinimiz full olduğuna göre reloadlayalım. Şimdi bu ne abi? Heh. Şimdi sen buradan içeri gir bakalım. Ya da şöyle mi sokayım? Direkt gittin abi. Aa, aslında bunu sokmadan direkt yapabilir. Yok, yapamazdım. Aynen yapamazdım. Benzin bitiyor. Benzinim bitti. Oh. Dur. Hah. Tamamdır. Neredesin? Nereye gitti o şey? Ha, burada. Lan dur dur dur, gitme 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 gitme. Tutamıyorum. Ezikliğime düştü. Dur. En yakın benzin çiçeği nerede? Hayır. Bir daha bak, son fuelim yetmezse oh. Son anda yetti yani. Ay. E bu buradan çıktı. Ben aldım mı o puanı? Alamadım mı? Lan bir git. Çıkardım. Abi o da bana vurdu ama ben çıkardım yani. Bak parçaları bile bana zarar veriyor yukarıdan ya. Şerefsiz ya. Lan what the fuck? Niye beni geri deploy edin ship'e? İstemiyordum. Abi. Şu an en başından başladı değil mi bu? Abi. Yapma dedim, yapma dedim. Yapma dedim. İnanmadılar. Bak ne oldu şimdi. Oha, bir insan bu kadar profesyonel olamazdı.
O kadar da demedik. Sen sakin ol. Bak, çok orantısız bir insan. Nice. I don't care. Abi en baştan başlat beni şu an. Şuradan da dolduralım.
Gel, gel. Gel. Hah, böyle adam olacaksın. Sanırım bir şey unutmuşum. Hah, bu. Bitti. Hepsini tamamlamış oldum. Şimdi gidebiliriz. Kalkış istasyonu nerede? Ya bir git Allah'ını seversen. Son anda korkutacaksın beni. Tamamdır. Burası da bittiğine göre e, bu gezegenin tamamı bitmiş oldu. Ben daha önce şu dördünü bitirmiştim. Bu beginner seviyesi. Zaten öğretmek amaçlıydı. So, sizle birlikte şu dördünü bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer beğendiyseniz videoyu, hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümünü istiyorsanız, seri olarak istiyorsanız bu video, e, bu oyunu, Beep oyununu e, beğenmeyi gene unutmayın. Beğenmenize göre bakacağım çünkü. kırk üç kere ölmüşüm, yirmi dokuz kere o taşlardan toplamışım. Vay be. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi ne? otuz altı açıldı. Niye otuz altı yazıyor ki orada?